Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Şimdi biz dün kelamı anlattık. Kelamın manasını anlatmıştık. Ondan sonra kelamla ilgili meseleleri söyledik. Hangi unsurlardan oluşabileceğine biz temas ettik. Şimdi de artık isim diye başlayacağız. El ismu ma delle diye başlayıp artık isim tanımı, artık onun kapsamına girenler yavaş yavaş artık diğer konulara geçeceğiz inşallah. Şimdi el ismu, isim nedir? Ma o şeydir ki, yani o lafız, o kelimedir ki delle, yani kelimetun dellet, o kelimedir ki dellet, delalet ediyor, gösteriyor. Ala ma'nen, bir manayı. O mana ki kainin fi nefsihi, nefsinde o hi manaya raci, onu söyleyecek, manaya raci etmiş. Yani kendisinde kendisini gösteren, kendisinde var olan, kendi kendine mesela ifade edilebilen bir manayı gösteren kelimeye biz isim diyoruz. Tabi gayri muhterinetin onu söyleyecek. Ondan öncesi var tabi. <clears throat> Şimdi yani fi nefsi ma delle, yani el kelime, yani kelimenin delalet ettiği o şeyin, o mananın nefsindeki var olan manayı gösteriyor. Fetezkiru damiri, şimdi burada niye fi nefsihi dedi, fi nefsiha demedi? Damiri müzekker getirdi, müennes getirmedi. Burada damirin müzekker gelmesi binaen ala lafzil mevsuli, yani buradaki maye mevsuleden dolayıdır. Onu mana kapsamında almışız. Dolayısıyla mana olarak aldığımızdan dolayı onu müzekker ya, yani ya da manın kendisini müzekker kabul etmişiz ve o şekilde onu müzekker getirmişiz. Kâlel musannıf, musannıfımız yani İbnül Hacib fil İdah, onun bir de İdah isimli kitabı var, eseri var. Şerhil fil İdahi Şerhil Mufassali, Şerh-i Mufassal yani İmam Zemahşeri'nin yazdığı Mufassala bir şerh olarak izahı yazmış ve o izahta bizim musannıf İbn Hacib rahmetullahi aleyh demiş ki "Ad-damiru fi ma delle ala ma'nan fi nefsihi." Ma delle ala ma'nan fi nefsihi'deki damir, yani o nefsihideki hi hu damiri yerci'u ila ma'nan, manaya raci'tir. Ey ma delle ala ma'nan, bir manayı gösteren diyoruz kelime. Bi i'tibari fi nefsi. Nasıl bir mana? Kendi kendine var olan bir mana. Kendi kendisine yeterli bir mana. Kendisinde o manayı ifade edebilen bir mana. Yani başkasına ihtiyacı yoktur, öyle diyelim. Ve bin nazari ileyhi fi nefsi. Onun nefsine, yani o mananın kendisine Nazar ederek, o mananın kendisini itibara alarak kendisini gösteren bir mana. La bi i'tibari emrin haricin anhu. Onun dışında, onun haricinde, hani harf gibi. Hani biz konuştuk ya bunları harfin, fiilin, ismin tanımında. Mesela harf gibi onun haricindeki bir şeyi itibara almadan, göz önünde bulundurmadan onu bizzat tek başına kendi kendine ele alıp nefsinde, kendisinde kendisini gösterebilen bir mana diyoruz. Ki mesela ke kavlike eddaru fi nefsiha hukmuha keza. Mesela bir örneğin bir emlakçı düşün, ev satıyor. Diyor ki bu ev tek başına, yani ev olarak dışarıdaki avlusuna bakma, dışarıdaki işte ıvır zıvırına bakma, avlu duvarına bakmadan. Yani evin kendisi olarak şu kadar eder. Yani 1 trilyon eder mesela. Heh. O nedir? O evi yalnız baz alıyoruz. Dışındaki, onun haricindeki işte sitenin içindedir, güvenliği var, şuyu var, buyu var, avlusu var, duvarı var. Diyor bunu göz önünde bulundurma. Sadece ev olarak bak. Ev olarak böyledir. İşte bu da böyle. Mana olarak bak. Mana olarak o mana hiçbir şeye ihtiyaç duymadan kendi kendisini ifade edebiliyor. Yani la bi i'tibari emrin haricin anha. O evin dışındaki harici artık evden sayılmayan şeyleri itibara almadan diyor. İşte ve lizalike, işte bunun için kıyle denilmiştir ki el harfu ma delle ala ma'nan fi gayrihi. Az önce Tuhfe'de Fatiha böyle de okuduk. Yani başkasında olan bir manayı gösteren kelimeye biz harf diyoruz. Mesela sen min diyorsun, min tek başına dendan. Yani ne manası var? Sen ancak diyeceksin minel beyti, minel basrati, minel şehri. Artık o başlangıcın nereden olduğunu ifade edecek ekstra fazladan bir kelimeye ihtiyacın var. O yüzden harf başkasında olan bir manayı ifade edendir. İsim ve fiil ise kendisinde var olan, başkasına ihtiyaç duymayan bir manayı ifade edendir. Yani hasilun, bu mana hasıl oluyor fi gayri başkasında. Ey bir şerhde, bir tefsirde bi i'tibari muteallikihi, muteallıklarının itibarıyla, mesela beyt gibi, işte min örneğinden söylüyorum, Basra gibi, onun o muteallıkını, ona bağlı olan o kelimeyi getirerek o manayı ifade ediyor. La bi i'tibari fi i'tibarihi bi nefsi fi nefsihi.
Kendi nefsine itibar.
Yani nefsindeki tek başına o var olan şeyi itibara alır. Çünkü zaten min dediğin zaman tek başına tek. Yani o muteallıklarını düşünmezsen hiçbir mana ifade etmiyor.
İntiha kelamı yani idahtaki o şerh-i mufassal için yazdığı, mufassal daha doğrusu şerhi için yazdığı idahtaki sözü, bizim musannifin sözü bitti. Şimdi o mahsulu, onun bu söylediği sözlerin mahsulü ne diye, ne anladık? Bundan ne çıkarabiliyoruz? Bunun üzerine biraz bizim Molla Cami rahmetullahi aleyh söyleyecek. Ma zekerehu ba'dul muhakkikin diyor, muhakkiklerden birinin zikrettiği haythu kâle şöyle demiş dediğinde kema enne fil hariç mevcuden kaimen bi zatihi diyor, nasıl hariçte, dış dünya diyoruz ya mesela hariçte, şu an içinde yaşadığımız dünyada nasıl ki diyor bir şeyler vardır mesela kaimen, kaimdir bi zati, kendi zatıyla ve mevcuden kaimen bi gayrihi, yine başkasıyla ayakta olan şeyler vardır. Kezalike aynı şekilde fi zihni ma'kulun huve mudrikun ya da mudrekun kasten melhuzan fi zatihi. Aynı zihnimizdeki manalar da böyledir. Hariçteki şeyler gibidir. Yani mesela bir insan şu an ayakta kaimdir. Bir şeye ihtiyacı var mı? Hariçteki bir şey yok. Ya da işte insanın ilmi insanla kaimdir. İnsanın bazı özellikleri insanla kaimdir. İnsan olmazsa o özellikler de olmaz. İşte diyor zihinsel manalar da böyle. Zihninde var bazı manalar oluşuyor ya. O zihnimizdeki bazı manalar da bazıları tek başına anlaşılabiliyor. Tek başına bir nevi ayakta durabiliyor, anlayabiliyoruz zihnen, yani aklen. Ama bazıları da bu sefer yasluhu, onu söyleyelim, yasluhu en yuhkeme aleyhi ve bihi. Dolayısıyla o zihnimizdeki o manalar, o anladığımız manaları müsnedu ileyhi yapabiliyoruz, müsnedu bihi yapabiliyoruz. Onlarla bir cümle oluşturabiliyoruz, değil mi? Bir hüküm oluşturabiliyoruz. Diyoruz. Bir de ve ma'kulun, yine aklen hissettiğimiz, zihnen hissettiğimiz, akledilen huve mudrekun teb'an ve aleten li mulahazati gayri.
معقول هو.
Başkasının anlaşılması, mülahazası için alet olan, yani aracı olan ve başkasına tabi olarak anlaşılan manalar da vardır zihinsel olarak. Yani bunu ne yapıyor? Hariçteki varlık bir de zihindeki varlık olarak bizim Molla Cami rahmetullahi aleyh ifade ediyor. Dolayısıyla böyle olanlar, yani başkasının mülahazası anlaşılması için alet aracı olan ve başkasına tabi olarak idrak edilen şeyler, yani manalar, فَلَا يَصْلُحُ لِشَيْءٍ مِنْهُمَا. O huma mahkumun aleyhi ile mahkumun bihiye gidiyor. Yani o Başkasına tabi olarak anlaşılan manalar mahkumu aleyhi de olamaz, mahkumu bihi de olamaz. Niye? Çünkü tek başına zihnen anlaşılmıyor. Onu ancak başka bir manayla birleştirdiğimiz zaman zihnimizde, aklımızda anlayabiliyoruz, idrak edebiliyoruz.
Evet.
Aynen hariçteki şeyler gibi ya. Tamam.
Anladım.
Örneğin bak bize bir örnek vermiş. Fel ibtidâ'u mesela. Mesela diyor örneğin ibtida kelimesi. Ne de ibtida? Başlangıç. Zihnen düşün mesela. İzâ lâhazahul aklu diyor akıl onu düşündüğü zaman, mülahaza ettiği zaman. İptida. Kasten ve bizzat, yani bizzat ve bizzat onu kast ederek. İptidayı düşünelim, başlangıç kelimesini zihnimizde düşünelim. Kâne ma'nen mustakillen bil mefhumiyeti, değil mi? Başlangıç bir kendi kendini ifade edebilen, zihnimizde, aklımızda algılayabildiğimiz, başkasına ihtiyaç duymadan ha. İkinci bir kelimeye, ikinci bir şeye ihtiyaç duymadan algılayabildiğimiz mustakil, yani kendi kendini ifade edebilen özgür bir manadır. Melhuzan fi zatihi ve kendi zatından melhuzdur, yani anlaşılıyor. Ekstra bir şeye gerek yok. O tek başına onu anlıyoruz. Ve lezimehu muteakkulu muteallikihi icmalen ve teb'an. Tabi min gayri hacetin ila zikriya. Şimdi biz başlangıç dediğimiz zaman normalde onun müteallıkları var icmalen, yani genel anlamda o da zihnimizde. Yani mesela okumanın başlangıcı, evden çıkmanın başlangıcı, yolculuğun başlangıcı, ders okumanın başlangıcı, kitabın başlangıcı, namazın başlangıcı gibi gibi aslında ona taalluk eden şeyleri var, müteallıkları da var. Onu da normalde zihnimiz algılıyor ama onları zikretmeye ihtiyaç duymaz. Çünkü biz mutlak anlamda başlangıç dediğimizde herhangi bir şeyin başlangıcı demeden de anlıyoruz. Başlangıç değil bir manadır yani, bunu anlayabiliyoruz. Evet, aklımıza onun o müteallıkları gelmiyor değil, onu da algılamıyor değiliz, algılıyoruz ama onları zikretmeksizin de anlayabiliyoruz yani. Zikretmeye gerek kalmıyor. Ve huve bihâzel i'tibari, bu itibarla yani başka müteallıklarını zikretmeye ihtiyaç duymaksızın tek başına iptida manasını, başlangıç manasını anlayabiliyorsak bu itibarla medlulu lafzil ibtidai fakat. O zaman bu başlangıç el-ibtida kelimesinin manasıdır.
Anladım.
Şimdi manasıdır. Diyoruz. Ne dedik? Evet. Fakat فَلَا حَاجَةَ فِي دَلَالَةِ عَلَيْهِ اِلَى ضَمِّ كَلِمَةٍ اُخْرَى اِلَيْهِ. Yani onun o manasını gösterebilmesi için başka bir kelimenin ona bitişmesine ihtiyaç yoktur. لِتَدُلَّ عَلَى مُتَعَلِّقِ, yani onun müteallıklarını göstermek için. İhtiyacımız yok çünkü iptida Başlangıç. Bu manada anladığımız zaman o zihnimizdeki başlangıç manası dilimizde telaffuz ettiğimiz başlangıç sözcüğünün manasıdır.
Evet.
Tamamdır. Başka bir kelimeye ihtiyacımız yoktur. Ve hâzâ huvel muradu bi kavlihim. İşte bu anlattığımız bu mana, zihinsel mana nedir? Bizim işte diyelim ki nahu alimlerinin kastettiği, söylerken kastettikleri manadır. Mesela ne diyorlar? Ennel isme vel fi'le ma'nen kainen fi nefsil kelimeti eddaleti aleyhi. Diyor kelime nedir? Ya da fiil ve da isim ve fiil nedir? Onlar diyor kelimenin bizzat kendisinde var olan ve onu gösteren nedir? Bir manadır. Niye mesela sen isim dediğin zaman o manayı zihninde düşün.
Evet.
O zihnindeki mana ağzınla telaffuz ettiğin ismin manası oluyor. Tamam mı? Kelimenin manası oluyor. Yani onun kendisi oluyor.
Evet.
Dolayısıyla zihinsel o algıladığımız zihnimizdeki mana dilimizle telaffuz ettiğimiz şeyi ifade ediyor. İşte kastettikleri de zaten budur. Ve izâ lâhazahu'l aklu min haythu huve hâletun beyne seyri vel basrati mesela. Bu sefer biz mutlak iptida başlangıç olarak değil de bu sefer aklı, bizim aklımız, zihnimiz düşünürse, mülahaza ederse min haythu şu açıdan, şu açıdan ki huve yani bu başlangıç haletun bir halettir, bir durumdur. Beyne seyri vel basrati. Mesela hani sirtu minel basrati örneğini veriyoruz ya.
Evet. Ben Basra'ya şey yapmam.
Basra'dan yürümeye başladım hani Kufe'ye kadar manası. Yani seyrettim, sefer ettim.
Basra.
Şimdi eğer biz Basra ile sefer arasında, seyir arasındaki bir halet olarak düşünürsek وَجَعَلَهُ ve o başlangıcı kılarsa bizim aklımız aleten لِتَعَرِيفِ حَالَيْهِمَا seyirle Basra'nın durumunu öğrenmeye bir alet, bir aracı, bir vasıta kılarsa o zaman ne olur? Kâne ma'nen gayre mustakillin bil mefhumiyeti. O zaman bu zihnimizdeki bu mana, bu seyirle Basra arasındaki halet, durum olarak algıladığımız mana tek başına bir mana olmaktan çıkar. Niye? Çünkü Basra ile seyre ihtiyaç duyarız artık. Çünkü Basra'dan yola çıktım diyeceğiz. Basra'dan yola çıktım, Kufe'ye gittim. Tamamdır abi.
Evet.
O zaman bu mana وَلَا يَسْلُهُ اَنْ يَكُونَ مَحْكُومًا عَلَيْهِ وَبِهِ. Mahkumu aleyhi de olamaz. Yani müsnedu ileyhi de olamaz. Onu bir müpteda, bir fail yapamayız. O bihi, mahkumu bihi de yapamayız. Onu haber falan da yapamayız.
Evet.
Müsned yapamayız.
Evet.
Dolayısıyla وَلَا يُمْكِنُ اَنْ يَتَعَقَّلَ illa bi zikri muteallıki bi hususihi.
Evet.
Özel olarak onun muteallıklarını zikretmeden akledilebilmesi mümkün değildir.
Selle bi zikri müteallıkı diyor.
Nasıl? İlla yani akledilemez. İlla ancak neyle akledilebilir? Bi zikri muteallikihi, muteallıkının zikredilmesiyle bir hususi özel olarak.
Evet.
Mesela biz min diyoruz. Sen seyirle Basra'yı zikretmek zorundasın. Eğer ikisi arasındaki bir durum olarak algılarsan.
Mesela.
O zaman ne diyeceksin? Sirtu minel Basrati.
Minel Basrati vel
Sen sirtu ile Basra'yı getirmeden minin manası oluşmaz. Niye? Çünkü ikisi arasındaki bir durum olarak algılıyorsun.
Böyle.
Ve la en yedulle aleyhi ve la en yudelle aleyhi, ona delalet edilemez, onun manası gösterilemez. İlla bi dammi kelimetin dalletin ala muteallikihi. Telaffuza da bu sefer ancak onun muteallıklarını gösteren bir kelimeyi ona bağlamadan, ona eklemeden, katmadan onu gösteremeyiz. Yani sen diyeceksin ki sirtu minel basrati. Sen o sirtuyu, o Basra'yı getirmeden minin Basra'dan başlangıç manasını veremez.
Nasıl? Veremezsiniz. Yani kısacası illa bir dhamm ise de ancak
Evet. İlla bana diyor ve la en yudelle aleyhi, o mana gösterilemez, o başlangıç yani Basra'yla Basra'dan yürümeye başladım anlamındaki o Basra'dan başlangıç manası gösterilemez. İlla ancak ne zaman gösterilebilir? Bi dammi kelimetin, bir kelimeyi bitiştirerek dalletin ala muteallık, onun muteallık yani seyirle Basra'yı gösteren o muteallıklarını gösteren kelimeyi ona bitiştirerek ancak bu manayı gösterebilirsin. Diyoruz, burada duruyoruz. İnşallah yarın da hasvel hasilu diyeceğiz. Orada biraz daha böyle biraz silkeleneceğiz. Tamam.